Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar. Bugün Alp'le birlikte Brawl Stars'ta Alp'le yani şimdi şu ben başlayamadım. Bir saniye Alp.
İyi oldu.
Şimdi bugün Brawl Stars'ta Alp'le yaptığımız oyunları göstereceğiz. Yani şöyle arkadaşlar. Şimdi bir gün böyle ben normal telefona bakıyordum. Alp dedi ki abi seslendir, neyse boşver. Abi ben ve babam kulüp kurduk, seninle ekleyeceğim dedi. Sonra ben de tamam dedim. İşte kulübümüz. Bu kim lan? Bir saniye lan. F R T Bayrak. As bayrakları as as. Fırat Fırat Bayrak.
As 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 as.
O F R T B Y R K. Kim lan o?
Abi kabul et, kabul et.
Bir saniye. Oğlum dur lan. Şimdi o sıra biz de işte oyun yaptık. Şundan kulüp için. Direkt oyunun adı kulüp için yani. Kulüp için knockout, kulüp için iki savaş topu, kulüp için üç Alp'te dört çift hesaplaşma. Ben yani bunları biz direkt kendimiz yaptık. Değişik şekilde knockout, savaş topu. Bir de çift hesaplaşma ama başka bir şey. Sonra bir de şeyimiz var. Bir saniye. Hmm.
Have have a look one or fish, six or seven one or eight.
Haydi oğlum. Neyse. Bir de Alp beş yaptı ama orada sadece sekiz bit oynuyormuş. Diğer karakterler sekiz bit. Şimdi önce benden başlıyoruz arkadaşlar. Geliyoruz buraya. Dostluk savaşı diyoruz. İşte oldu. Yani şimdi babam da gelecekti ama koltukta uyuyakaldı. <laughs> Komik değil mi? Neyse.
Bir de Stu'yla bir oyun daha yap.
Şimdi buradan geliyoruz.
Stu'yla bir oyun yapacağım.
Ne zaman?
İsmi Ölüm Cehennemi.
Kulüp için Kulüp için altı. <laughs> Mükemmel değil mi isimler? Kulüp için altı. Alp'in birkaç tane daha oyun var mı zamanla? Heh. Girdi. Tamam.
Abi.
Şimdi Alp biliyorsun sen bu nakavtı. Direkt nakavt atacağız.
Evet.
Ama birazcık değişik bir nakavt. Yani eğlence.
Abi.
Beğenmeyebilirsiniz. on üzerinden puan vermeyi unutmayın.
Suyla oynanan, sadece Stu'yla oynanan bir tane oyun yapacağım ve ismi Ölüm Çemberi.
Vay be. Uzun zamandır video gelmiyor arkadaşlar. Neden? Şimdi arkadaşlar şöyle dedim. Ya bir gün video atmıyorum, abonem düşüyor. Video atıyorum. Hala abonem aynı. Dedim gıcıklığına video atmayayım o zaman diye.
Mesela sen tik oldun. Diyelim sen bir karakter ol.
Sonra dedim abonem düşer diye.
Ben senin etrafında dönüyorum.
Düşmedi. Dedim ya şimdi dış, şimdi net abonelik ay net abonelikten çıkarlar. Ne kadar sevmesen de oynuyoruz bunu. Çekil.
Bir de Stu bayağı güçlü.
üç, iki, bir başla. Oğlum sen ne ara altın oldun?
Sen gel. Ne?
Altın baba piro. Ben de Batriyel.
Atla. Atla.
Atladım.
Aa, ah, ah. Ver.
Hi, buldum seni. Oha lan harbi salladım tuttu. <laughs> Var mı ya benim bu şansım? Oğlum korkudan ne yapacağımı bulamadım. <laughs> Bir anda arkama geçersin sandım, önüme geçti.
Gerçekten. Zaten bayağı hızlı karakter.
Gıcık.
Oyunda hızlılardan biri.
O zaman niye bize çift hesaplaşmada yenemiyoruz?
Ne?
Biz, sen Lumi olunca biz hep yeniyorduk hatırlıyorsan. İki kere üst üste yenmiştik.
Ama artık çok güçlü değil bende.
Ne?
Gelişe gelişe güçsüzlenmiş.
Anın. Evet arkadaşlar, bu bu kadardı. Videomuzun sonuna şaka yaptım. Şimdi ikiye geçeceğiz. Sonra Alp'in, sonra benim dördüme geçeceğiz. Sonra da Alp'in üçüne geçeceğiz. Yok. Önce benim bütün her şeyimi yapacağız. Sonra Alp'in.
Elmas kapmaca mı yaptın sen?
Yoo. Nakat diyor bu. Şimdi arkadaşlar savaş topuna geçtik.
Nerede?
Hazır mı Alp?
Aa, sen bir olsana.
Ha?
Bir.
<laughs> Bile çok komikti ki ya. Öyle bir şey ki.
Evet.
Şimdi şimdi ordumu çağırdım. Ça ordumu çağırdım. Şimdi senin yanına vız vız vız.
Abi.
Puh vız vız.
Acaba lütfen.
Tamam lan yesene oğlum.
Abi acaba lütfen hani vız vız vız.
Efendim. Bir yaşım zaten.
Bir olur musun?
Sadece honcu yok, sonra tekrar dene. Hadi lan oradan. Adam duruyor şurada koşuyor. Vız vız. Ben vız vızım şu an. Vız vız vız. Şimdi orduyu, orduyu çağırdım. Sen şimdi yandın vız vız vız. Biz bunu da gülmekten öldük. Hatta öyle bir şeydi ki Crow'la ben, ben Crow'dum. Ay yok. Benim Crow'um yok ki. Ben Colt'tum. Sen de Crow'dun. Ay Alp de Crow'du. Öyle bir şeydi ki gülmekten öldük. Yendim tabii sonra. Şimdi sen yandın vız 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 vız. Şimdi yani sen sen yandın vız vız vız. Aha yandım. Arılar, ilk hedefimiz rakibin kalesidir. Kale dediğim futbol kalesi. Aa, vız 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 vız. Geliyor vız vız. Aa vız vız sıçtık biz. Vız vız. Vız vız vız. Vız vız sinirlendi vız vız. Vız vız geliyor vız vız. Bir de gülüyor vız vız. Yazıklar olsun vız vız vız. Vız vız. Puh, vız vız vız. Vızır vızır. Vızır vızır. Ordular, ilk hedefiniz rakibin kalesinin
Önü.
ağlarının içidir. Tabii siz gitmeyeceksiniz. Topu götüreceksiniz. Gel lan buraya. Aa yandı.
Six or seven or one or eight.
Şimdi yandın sen.
Of.
Oradan oradan
Aa, gözünün önünden kaçtı. Hayır. Hayır, ben niye geri gittim? Bir tur daha istiyorum. Rövanş istiyorum.
Hayır.
Rövanş istiyorum.
Hayır.
Rövanş istiyorum.
Hayır.
Hazır ver, rövanş istiyorum.
Hayır.
Bebek modu aç.
Hayır.
Rövanş istiyorum.
Ya hayır.
Rövanş istiyorum.
İstemiyorum.
Bi bi bi. Pardon, vız vız vız.
Tamam, dur, dur, dur. Ama en kötü karakter.
En kötüsü bulan, en kötüsü bulan zaten.
Aa, o zaman ben de.
Vız vız vız. Benim de en kötü tabii. Yeni açtım onu.
Oyundaki en kötü karakter Mortis'i seçtim.
Bir de en kötü karakter diyor adam, onun ağzıma ediyor.
İyi.
He, <laughs> Stu'ymuş. Lan Stu'yu açtım. Bunu ben yaptım bu arada arkadaşlar. Az öncekini de ben yaptım, bunu da ben yaptım.
Hebe hebe luh van orfis.
Çok değişik değil mi ya? Acayip bir şey yapmışım. Ya bunu oyuna götürmek istedim. Arkadaşlar küstü. Sonra ben de küstüm. Niye küstün dediler sonra. Niye almıyoruz oğlum dedim. Canım, can, canımız istemedi. Dede, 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 vız vız, vızır vızır. Puh vızır.
Gel buraya.
Sen gel buraya vız vız.
Ölüm çemberinden gel.
Vızırı vızır. Oğlum benim sütüm yoktu ki lan. Vızırı vızır, vızırı vızır, vızır, aha. Vızır vızır vızır. Koş oğlum, niye durdu? Vızır vızır vızır, vızır vızır vızır. Gel vızır. Ananı. Ha. Hay vızır, hay vızır vızır. Hay vızır vızır. Çok heyecanlandım. Vallahi biz Alp'le, ben Alp'i yendiğim zaman Alp üzüldü.
Sıkıldım lan vız vız vız.
Yoksa hep tak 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 alkışlıyordu beni. Vızır vızır. Ben niye buradayım vızır? Vızır vızır vızır. Vızır. Vızır vızır. Bir canlı yırttı vızır. Oh lan, düştüm yere. Ha gelin lan şimdi. Hiper şarj. Vızır vızır. Puh. Bir türlü tutturamadım ya vızır. Az. Of vızır. Geliyorum vızır.
Sana
Vız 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 vız. Şu an şeyi arılar dans ediyor. Hani vardı ya saçma sapan reklamlar şeyde. Dans eden arılar. Vızırı vızırı vız vız vızırı. Lan alamadım topu. Vızırı vızırı vız vız vızırı. Çıkamazsın vızırı.
Vızırı vızırı rövanş bizimdir koyduk.
Ama dalga geçme.
Tamam tamam. Rövanş bizimdir oğlum.
Tamam, başkasına.
Şimdi benim dördüncü oyunuma.
Tamam.
Pardon. Benim üçüncü ama ismi dördüncü olana. Yani şey bastım. Puh, ne alaka? Harita. İşte çift hesap. Şimdi Alp sen bunu biliyorsun.
Hatırlamıyorum ki. Ben de elmas kapacı o.
Nasıl? Çift hesaplaşmaya diyor ya. Gelsene. Hayır, Reddit.
Ne yapacağım?
Kabul et. Şimdi Alp sen bunu biliyorsun. Arkadaşlara da anlatacağım. Hazırım de. Hiçbir şeye basmayacaksın. Hiçbir. Anladın mı? Şimdi arkadaşlar burada görüyorsunuz.
Ben seni öldürmeye çalışsam.
Ha sen mi?
Bir kalmışsın. Ben seni öldüreceğim.
Hayır ben koltuğa geçecektim yoksa ya, ya da bu. Şey ay dur dur. Bak şimdi arkadaşlar. Dur anlatayım, arkadaşlara anlatacağım arkadaşlara.
Dur dur, ben şunları almaya başlayayım.
Şimdi arkadaşlar Alp buradakileri alacak, ben buradakileri. Eğer babam da olsaydı buradakileri hepsini ortadaki kişi alacaktı. Biz bundan kaçacaktık. Bu bize saldıracaktı. Yeni kurallar.
Yardım etsene biraz.
Ondan sonra işte şöyle diyelim ki
Niye ben askeriyorum?
yani, <laughs> oh, sen ne alaka? Aa dur lan, ben kendi şeylerimi alayım. Babam olsaydı bunların hepsini ortadaki kişi alacaktı. Mesela şu an ortada ayıp olacak. Ayıp size çünkü. Neyse işte çalılara gitmem var.
Onları da alayım.
O iki kişi bu ortaya gidemiyor arkadaşlar. Ve buradan çıkmak yok. He onlar benim. Ya çekil.
Yo benim.
Ne vuruyorsun?
Bana mı?
Öldüm lan. Sen ne kadar şeysin lan.
<laughs>
Yendin oğlum. Arkadaşlar oynayamadık. Dur tekrar hazır ver. Oynayacağım. Oynay.
İkisi de benim olsa ya. Mantıklı değil mi?
Yok eğer babamla ben olsaydık. Babamla ba
Hatta bayağı koy, doksan dokuz alayım. Sen bu kaçmayı deneyin.
babam da gelseydi eğer. Babam da gelseydi eğer anlardım. Neyse. Sıkma. Gidiyorum. İşte gidiyorum. Buralar. Neyse.
Kurtar beni, bu benimdir, tamam mı? Bu benim.
Öbür taraf benim. Tamam. Eğer, yani işte ben neden bahsediyorum oğlum? En son. He işte. Arkada bize böyle iki kişi kaçıyoruz adamdan. Biz de onunla sıkarak öldürebiliriz. Ama biz şu ortaya gidemeyiz. Arkadaşlar çalılara da gide. Arkadaşlar da gidebiliyor. Ortadaki. Oğlum niye her yere gidiyor? Şimdi şuradaki arkadaşa soruyorum. Dışarı çıkamayacak. Ama her yere gidecek. Kabul edemiyor, ediyor musun? Ve tam tamına bir yıl böyle sürecek. Evet sana soruyorum. Çünkü oradaki arkadaş sensin.
Kabul etmiyorum.
Bence de etme. Ama buraya giremeyecek. Kabul etmezsen buraya giremeyeceksin.
Tamam.
Bekle.
Yardım edeyim mi?
Etme. Bana sıkarsın sen.
Tamam sık ona. Ya bu nasıl bir karakter arkadaş yani. Evet altı olduk.
Dur dur gitsin şu gitsin tamam. Ortaya geçiyorum.
Geç ortaya. Şimdi ikimiz de birbirimize saldıracağız. Böyle bir çift hesaplaşma. Dışarı çıkmak yok. Bakın şimdi.
Bende mi?
Bu iki kişi bur- buraya geçemiyor. Ama o kişi buraya geçebiliyor ortadaki. Ve ortadaki kişi çalılara gidebiliyor. Bu da sadece çalılarda dolaşıyor ve dışarı çıkamıyorsun. Çıkarsan diskalifiye, bir daha giremiyorsun ve direkt ölüyorsun. Evet başla. Anam anam. He şimdi sen. Bu kadar.
Aman ya.
Tek attım. Yok lan ne teki? Üç attım. Üç at.
Aa birinci oldum.
Neye bastım ben? He tamam. Şimdi Alp'e giriyoruz.
Tamam.
Sen biliyorsun değil mi nasıl yapacağım? Ben de şöyle bir değiştireyim ya. Ne olayım?
Biliyorum, gir bana.
Bo mu Colt mu? Bo mu Colt mu? Kol, Bo olacağım. Şu param bir bin olsun da şu bo'yla bir dokuz kademe yapayım. Ne alaka oğlum? Böyle değil ki. Beni davet etmeyeceksin. Bu ne?
Benimkiler.
Ha. Şimdi beni davet et burada. Şimdi Alp'ingilere giriyoruz. Ne bu, soygun mu?
Soygun.
Sigma boy. Şimdi arkadaşlar bu Alp'in soygunu acayip fena ışınlanmalı bir şey. Dur.
Ama karşıdan karşıya geçersen bayağı soğuk.
Tüh. İşte arkadaşlar Alp'in şeyi de böyle. Oo Alp yakıyor tavşan.
Ya.
Küçük tavşan, küçük tavşan. Sık, sık.
Ne oluyor lan?
Sıkakula, sıkakul. Hılla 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 da hılla hılla da hılla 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 da hılla. Uh.
Beni geri atıyor bir şey.
Bilmiyorum vallahi, sen yaptın.
Hile var. Dur dur dur.
Allah Allah. Allah yanlış geldim. Onu ben kutu, kutuya sıkacaktım. Niye sana sıktım? He sen hep geri ışından geri sen hareket ederken yanlışsa sen gene buraya geliyorsundur. O yüzden ışınlanıyordur. Evet arkadaşlar, Alp arkadaşımız geri geldi. Bir şey unutmuş galiba. Ne unuttun?
Helvamı.
Niye ne?
Helvamı.
O ne ya? Haram. Ha soktum.
Dur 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 yapma.
Ne?
Dur dur yapma lütfen.
Bir can bırakacağım.
Sen de ya.
Bitti.
<laughs>
Ne oldu?
Sen hep önden başlıyorsun.
Oğlum hızlıca gidiyorum çünkü.
Hazır mı diyeceğim? Ben sana bir yer diyordum ya, peçete almaya gideceğim bir dur diye. Sonra sen ne hemen başlıyordun. <laughs> Ne oldu lan o günler? Hadi koydum sana. Sonra da ben ince dalga geçme. Komediye. Haydi yola Allah.
Ama seninki daha da hızlı vuruyor. Benimki yavaş vuruyor.
Oğlum yarım saattir şey, benim karakterimin dolmasını bekliyorum.
Peki ben ya yalan söylüyorsun.
Ne alaka oğlum? Bak dur, bekliyorum.
Bekle beni, oraya kadar geleyim.
Oğlum sen beni geçtin lan.
Ne? Geçmişim gerçekten de.
Ta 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 tarayıcı gibi sıkıyorum şu an. Tara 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 beni tara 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 tara. Oğlum işte gelmeyeceksin benim oraya. Buraya.
Ama sınırımı korumuş.
Aa lan öldüm. Abiciğim gelme. Yanlışlıkla kendi kasamı patlatıyordum. Kasaya yazık. Abicim ben bunun için kaç emek, ne kadar emek uğraştım biliyor musun sen? Üç yıldır bunun için yaptım. Abi.
Ya. Hayır dur sakın. Sakın vurma.
Canım çok az. Canım çok az. Sıktım. Sıkasım geldi o yüzden sıktım. Sık oğlum, sık oğlum, sık oğlum.
Hayır.
Vallahi sık.
Hayır.
Bir can. Teslim olmak istiyor musun? İstemiyor galiba. Tamam tamam.
Ya neden ya?
Ne oldu?
Hiç kazanamıyorum.
Savaş topunda sen ay yok lan. Hayır, savaş topunda ilk turu bu beni yendi değil mi lan? Vız vız vız. Şimdi senin öbür oyuna geçiyoruz. Daha bu kadar stres olmaz ya.
Ama hiç kazanamadım.
Tamam bak bu tur sen kazanırsın. Bu nasıl bir stres arkadaş?
Hmm. Senden nefret ediyorum anne. Ya!
Evet arkadaşlar, I P şovumuz birazcık sinirlendi yani. Bu nasıl iş arkadaş? Alt tarafı bir yenildi Allah Allah. Neyse devam ediyoruz biz. Şimdi o zaman biz tek başımıza oynayalım. Ne oynayalım? Tek. Oğlum beni aşamalı aşaydım. Benim kafam ne olacak? Açtık aç. Ay yok lan ne aşaması? Adını unuttum. Şu arkadaşa sileyim onu kafalıyı. Kim lan bu? Unuttum adını. Abi bunun bir renklendirmesi var. <gasps> Abi mi geldi?
Boş boş patlatıyorum ya. Kaçın. Beni aşamalıya geçiyorum. Aşamalı aşamalı. Yedinci olduk ya. Ha, bizim kadar rezil de yoktur. Vardır onuncu olan arkadaş. Anlık onuncu olan arkadaş bana üzülerek bakıyor. Aa, sıcak. Puh. Şimdi burada ne yazık ki koltuğumuzu seçeceğiz. Koltuğu da iyiyim de yani bu daha çok seviyorum ben. Vız vız. <laughs> Nerede bizim vız vız? Vız vız. Abicim bende olan. Vız vızım gitti vız vızı. Komedi vız vız. Gel bir başlıyoruz. Ben de şöyle bir açayım. Gelen nasıl sokayım? Ben gel. <gasps> Arkadaş gel. Çapa sokar gibi bir koydu. Sıfır daha. Onu bir yapacağım. Ee, yapamadım. Kapıda yok edildim. Polisler beni kapıda tuttu. Böyle bir şans yok. Onu bir yapacağım. Gene yapamadım. Tam içeri girecekken. Adamlar elli yaptı bile, yarısına geldi. Biz daha sıfır abim. Bu nasıl bir rezillik? Bu nasıl bir iş? A bir. A bir. A bir. Arkadaşım sen hayır sen iyi tamam halletti. Halledemedi. Sen hayırdı oğlum, ben ne halledemiyorum? Heh, hallettim. Arkadaşım sen ha... Evet ben hayırdır. Ben değil oğlum, sen hayırdır. Ulan biz sekiz yapabildik. Nasıl oluyor bu? Çıkıyorum ya vallahi. Yazıklar olsun size. Daha çok bana. Hiçbir şey yapamadım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey de yapacağım. Ya da vazgeç. Yeni bir harita mı yapsak? Genelde yeni bir harita yapalım. Ben altın bire doğru yola çıktım. Derece size düştü. İsimsiz. Kulüp altı çıkıyor. Kulüp beş altta. Kulüp. Kulüp. İçin. Kulüp. Kulübü için altı. Ne olsun? Elmas kapmaca olmaz. Ödül olmaz. Soygun olmaz. Çift.
Sıcak olmaz. Olur mu acaba? Olur mu? Savaş topu. Elmas kapı. Abiciğim. Tek hesapla. Olur lan, tek hesaplaşma olur. Herkes tek yapacağız arkadaşlar. Şimdi herkes tek de şöyle bir şey yapacağız. Oğlum büyüsene lan. Büyüsene. Aa hepsi tamam tamam. Başlıyor. Oldu mu? Oldu. Tamam. Full böyle yapacağız. Ben niye hep böyle? Ben bir doğuş şeylerine bir bak. Abicim hepsini silmiş. Bir. iki. Üç. Dört. Beş. On.
İlaç mama istiyorum.
Olmadı arkadaşlar böyle. O yüzden şöyle yapacağız. Yat. Yat. He. Çat. Oldu mu? Oldu. E çok havaya girdim. Yatay dikey. Yok, yatay yansıt. Tak. Bu bir. Ta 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 ta. Bas gaza, bas gaza, bas. Anana. A a. Da na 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 na. Na. Dur. Yanlış yer. Oldu. Sonra da bir de botla oynarım. Oldu. Keşke için normal olarak. Izgara. Oldu. Izgara yaktın beni ızgara. Heh. Dondum. Bas lan. Çok işimiz var. Çok. Çok. Dur. Aha, bir buraya. Sonra bir buraya. Sonra bir buraya. Bir buraya. Bir şuraya. Bir buraya. Bir buraya. Bir buraya. Ha.
Ya arkadaşım ne oldu? Lan. Bekleyelim. Bekleyelim. Heh. Ne yaptım ben? Kaldırmışım. Ya Allah Allah. Yani içeri kaçsam bir şey demem. Ama dışarı çıkmasın işte. Tamam arkadaşlar, şimdi buraya geleceğiz. Sonra ben nereye tekrardan koyarım ya. Tak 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 tak. İki saatlik iş. Arkadaşlar ben bu videoyu burada durdurayım. Bitince sonra geri açarım. Arkadaşlar elim kırıldı ama en sonunda yapmaya başardım. Şimdi göstermeden önce ya, elim kırıldığında ya öyle mi? Kırılmadı tabii. Atıyorum ama. Yani öyle bir fena oldu ki şu anda elim sızlıyor. Gözünüzü seveyim, like at el beleş. Evet kaydettim. Şimdi çık diyorum. Ve her şey siliniyor. Buradan harita oluşturucu. Nerede benimki? Heh. Kulüp için altı. Tek hesaplaşma. Dostluk savaşı. Kimse gelmiyor arkadaşlar. Çünkü Alp küstü. Adam yenildi ya diye ağladı arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi ta ay arkadaş şey şimdi bota karşı oynayacağım. Tek hesaplaşma. Yeneceğimi düşünüyorum. Evet böyle bir şey. Bu iki kişi ama ayısını da sayarsak. Sana ev görmüşüm çok mutlu. Evet arkadaşlar başladık. Benim ekrana oldu. Bakın kenarlar gitti. Abim, abim sıkma abi. Pardon abla. Yani hepsini toplamam lazım. Topla topla. Topla topla topla. Tak tak. Tak tak tak. Tak tak tak. Tak tak tak. Tak tak tak. Yok. Tak tak tak. Tak tak tak. Tak tak tak. Al kaç.
<gasps> üç yüz yeri buldum. üç yüz kardeşler yaşa size. Abi. Boş boşuna sıktık. Koş al. Ya hak. on bir bakalım ne kadar olduk. Sonra savaşacağım. Gelen giden on bir bin. Gelen giden yok. Şimdi dövebilirim. Sandıklar bitmiştir herhalde. İntihar mı ettin lan? Oğlum nerede bu? <laughs> İntihar etmiş. İnsan lafın üstüne gelirmiş. Demek ki Nita iyi insan. Ayı, ayı abi, ayı abi, ayı a a a a abi, ayı abi. Ayıcık abi. Ayıcık abi. Küstüm abi. Ayıcık abi. Küstüm abi. Ayıcık abi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Lütfen. Hoşçakalın.